Kötü bir şey mi var yoksa?
Yo. Seninle konuşmaya geldim.
Buraya mı? Ben holdinge gidiyordum şimdi. Orada söyleyemez miydin? Ne oldu?
Kerem, ben dün gece
Evet.
Şehrazat'a evlenme teklif ettim.
Ne yaptın? N- Neden yaptın bunu?
Şehrazat'ı seviyorum çünkü. Kerem, ben Şehrazat'ı gördüğüm ilk günden beri seviyorum. Başka türlü yapamazdım. Ne olur anla beni.
Kabul etti mi peki?